Izzy yalnız ikinci kill'i de bulmuş. Geriye doğru da kaçma fırsatına sahip. Aman Allah'ım, inanılmaz bir wallbang'le Nozu'nu da yakalıyor. Izzy bire bire getirdi durumu. Yakında olduğunun farkında Izzy. Rakibini de buldu. Izzy'den inanılmaz bir ace clutch. Böyle bir şey izlemedim ben. Intel E S L Türkiye Şampiyonası'nın belki de bu sezonun en iyi oyunlarından biri. Site'da yalnız Izzy var. Izzy'nin ne yapacağı çok önemli. Bir kill buldu. Yakın mesafede Andrex'in avantajı var. Güzel bir C Z performansı. Hızlı bir şekilde plant'i alacak. Haberi yok ama entry'yi aldı. Side'a geri dönmeye çalışıyor. X-Blood hala pozisyonundan vazgeçmiş değil ve Andrex imkansıza imza attı.
Construction'a ilerleyen bir oyuncu var. Ulrich smoke içinden çıktı ve Izzy'yi yakaladı. Ulrich'ten bir kill daha çıkıyor. Bu sefer Ace'e yaklaşan isim Ulrich.
Ori'yi düşürüyor ama Ace Ulrich'ten.
Yakalamak üzereler. Çok güzel bir headshot. Şimdiden headshot attı. Takım arkadaşını çok rahat oynatacak bir Sterben. Bir headshot daha geldi. Dördüncüsü de geliyor Sterben'den. Harika bir round. Toplamda dört Deagle kill'i ve durumu üç iki yapıyor Arena Bulls lehine.